Egolas Baba'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, bir hafta oldu geleli arkadaşlar. Bana da çok alıştı. Yani sesten duydunuz. E, yeni e, <clears throat> arkadaşım diyeyim. Annesi oldum ben bunun arkadaşlar. Beni çok seviyor yani. Ben şimdi diyelim buradan kuşların odasına gideyim diyeyim. Beni göremeyince hemen ağlamaya başlıyor arkadaşlar. Ben gelene kadar şu kapının önüne kadar gelmiş oluyor yani. Şimdi size hayvanı göstereyim. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Hint tavuğu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Beni o kadar yani arkadaşlar beni o kadar seviyor ki yani. Şimdi gel gel gel. Gel. Şimdi orada da arkadaşlar şeyler var. Burası yani bayağı bir eski ya. Yani. Gel. Gel. Gel cü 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 cü. Çıp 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 çıp. Arkadaşlar daha zaman benim peşimden ayrılmazdı. Şimdi ben video çekerim. O ötmez, gelmez. Çıp çıp çıp. Gel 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 gel. Çıp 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 çıp. Çık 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 çık. Gel. Hadi gel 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 gel. Gelmez arkadaş. Beni buldu. Şimdi gelmez bu. Bu beni buldu gelmez şimdi. O elimden atlıyor ya. Şuraya koyalım. Gel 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 gel. Çıp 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 çıp. Çık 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 çık. Arkadaşlar orada <clears throat> orada yemi var. Yerde. Şu an sabah on buçuk falan arkadaşlar. Ben sabah yedide kalktım. Buradan pisliğini alalım.
Arkadaşlar bu taşlar ne diye soracaksanız, bu sabah ilk kalktığı zaman arkadaşlar, ilk pisliğini yaptığı zaman birazcık böyle cıvık yapıyor. Yani o böyle gitmiyor arkadaşlar. Şöyle yerlerde ben almaya çalıştığım zaman pislik yani hep bulaşıyor. Yani o yüzden de çok erken gelmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Pisliğini burada kutusuna yapsın diye. Normalde arkadaşlar ben bunun suyunu hiç kutusuna koymam. Döker, hastalanır falan diye. Hep burada ben gelirim, içirirdim. Lakin arkadaşlar babam buna bir tavşan suluğu diye geçiyor piyasada. Hamster suluğu, tavşan suluğu diye. Ondan aldı. Hayvan nasıl içmeyi becerdiyse arkadaşlar artık buradan su falan içmiyor yani. Burada suyu hala duruyor. İçmiyor mu? Şöyle size de göstersin. Hmm, işte şöyle bir şey arkadaşlar. Ucunda bir top var arkadaşlar. O top düşmüyor. Topu böyle havaya kaldırıyor gagasıyla. Öyle su geliyor işte. İçiyor nasıl içiyorsa. Burayı da bir silmem lazım. Babam silmiş arkadaşlar. Ne haber? Neyse arkadaşlar. Buradan koyayım. Buradan gelir belki. Şuraya tenekeye oturayım. Gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar burada bir tane kuş var. Ee, kuş var işte. Kuşun yemlerini yiyor şu an. Yere döktü. Arkadaşlar ilk başta ben bunu yani e, bu bana pazartesi günü geldi arkadaşlar. Önceki hafta pazartesi mi pazar mı ne? Herhalde pazartesiydi. Babamın arkadaşından almıştı baba. Gel gel gel. Bak arkadaşlar geliyor ha. Aferin sana gel. <laughs> Lan yedin lan. Arkadaşlar şu tavandan dökülen boyalar yüzünden benim civcivim hasta olacak yakında. Neyse. Düştü. Bakın kursağa. Arkadaşlar normalde hayvanların kursakları tam şurada olur, boynunun altında. Bu civcivlerin, tavukların nedense burada olduğunu keşfettim. <laughs> Çok değişik ya. Şu tatlılığa bak. Sarı Hint tavuğu. O düşüyor arkadaşlar, bu intihar ediyor ya.
Güzel pislemesin. Hadi git hadi. Git hadi git. Hop, atayım mı seni? Atayım mı seni? Atayım mı seni? Hoppa. <laughs> Niye bakayım sen? Arkadaşlar normalde bu çarşamba günü köye, annemle babam köye gittiler. Malum biz gidemiyoruz. Sokağa çıkma yasağı nedeniyle. Gidemedik işte. Ben de bunu göndermedim. Azıcık daha kalsın dedim. O sıra işte bana bayağı bir alıştı arkadaşlar. Beni annesi falan zannetmeye başladı. Peşim sıra yani artık bana çok alıştı. Peşim sıra yani hemen ağlamaya başlıyor arkadaşlar. Şurada kutusunun yanındayken şurada. Şuradan yani kutusunun yanındayken arkadaşlar. Ben gidiyorum buradan kuşların yanına, babam oluyor bazen. Tam şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Şunun arkasına gidiyor. Şuradaki peteğin arkasına gidiyor. Orada ciyuk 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 ağlıyor. Bakıyorum arkadaşlar bu burada yok. Tamam, bir kere ben baktım yok bu burada. Baktım buraya kadar gelmiş anasını hayvan ya. Sen beni o kadar çok seviyorsun. Zeyus. Adını arkadaşlar Zeyus koydum. Kutusuna da işledim. Hatta maket bıçağıyla. Zeus, Zeus diye yazılıyormuş <laughs> arkadaşlar. Lakin ben bunu bilmiyordum. Ve Zeyus olarak geçti. Şunu şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Hop. Aha, odakladı bak. Güzel bir tavuk. Normalde arkadaşlar babamın arkadaşı bana bunun horozunu verecekti arkadaşlar. Lakin bana tavuğundan vermiş arkadaşlar. O da çok bilmiyor. Lakin arkadaşlar horoz mu tavuk mu olduğunu arkadaşlar horozların şurada altında ee, dur heh, şurada gagasının altında arkadaşlar ibi oluyor. Lakin bunun ibiği falan hiçbir şeysi yok. Tavuk bu yani. Normalde tavukların azıcık ibiği olur da bunda hiçbir şey yok. Şurada da kulakları var minnak minnak. Böyle odaklı. Bakın minnak minnak kulakları var. Neyse arkadaşlar. Ben şöyle size güzel bir manzara göstereyim. Öyle gemi, villa.
Limanın manzarası arkadaşlar. Şöyle Giresun. Şurada valinin konağı var. Martılar. Arkadaşlar martının, martımızın yavrusu çıktı. Ee, geçen gün çıktı. Bu da benim peşim sıra geliyor arkadaşlar. Gördünüz. Neyse arkadaşlar, burada böyle bir video olsun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Zeus'la birlikte size kapanış yapalım ve görüşmek üzere.